Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'dayız. Yanımda kuzenim Mehmet var. Ne yapıyorsun Mehmet?
Bir şey yapmıyorum.
Şimdi ilk haritamız bu klasik ritmeli. Adına bakayım.
Bak bakayım.
Adı Karakin. Karakin'de sıra sıra haritalar yapacağız. Hadi başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Benim de kanalım var. Ona da abone olmayı unutmayın. Gitar bir baksana. Yok.
Aa, Mehmet'inki 4'müş. Ha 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 ha. Benimki 5. Arkadaşlar bugün hava çok sıcaktı. Delirdik. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bak. Mehmet bak.
Bak,
Bak oradan bak oradan.
Yapacağız.
Ya. Mehmet ya. Videodayım. Bak Mehmet bana bak. Bak Mehmet bana bak. Vah. Bir de şuna bak. Ya Mehmet. Ya sen de yüzünü.
Yazdı bunu.
Ya Mehmet. O zaman bunu. Ya Mehmet ya. Yapma.
Yeşili kurul. Senin de ne zaman başlayacağına?
5 4 3 2 Tık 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 tık.
2
Bu ne zaman başlayacak? Artık. Selam aleyküm, selam aleyküm.
Şu anda Mehmet oyuncu yokmuş. Altı öyle yazıyor. Bak şu an çevrim içi çok oyuncu yok diyor.
En çok oyuncu tabii bunda var. Göstereyim mi?
Ay bunda oynamayak.
Ne?
Bunu oynamayak. Bunda şey.
Ama bunda çok oyuncu giriyor.
Siktir git aman kodum. Kodum. Aman kodum. Bok gibi bu. Tamam hadi. Ondan sonra benim istediğim ha.
Tamam.
Aa, arkadaşlar ya çok yorgunum.
Ben de şu an
Sabahtan beri ayaktayım.
Ben de şu an ölmek üzerindeyim.
Arkadaşlar şey kanala bekle öyle demeyeceğim. Oruç tutanlar kanala abone olsun. Tutmayanlar like atsın.
Başladı.
Düzgün oyna.
Sen de oyna.
Ben zaten iyi oynuyorum lan.
Bak öldüğünü göreyim seni kurtarmam
Kanal benim lan.
Ne yapayım lan?
Arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olun. Olun dedim hayırdır. Abi havaya bir şey.
Abi patlat. Kim patlattı?
Ben patlattım. De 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 de. De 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 de.
Bak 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 ne yapıyorum ben? Bak bak Bir daha yapayım mı?
De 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 de.
Bak bak bak. Tamam iyi izle. Bak bak bak. Bak bak ne yapıyorum. Bak. Dobo. Bak ne yazdım. Bak ne yazdım yanaya bak yana.
Onu ben yazdım abi. Ben senden daha iyiyim. Bak ben de böyle yapıyorum sen böyle.
Macı kaplaması.
Of be. Evet ilk de bayağı çok oluyor.
Kiminmiş lan bu? Evet.
Bu MRB Adem
Güzel. Davet atacağım.
Açma. Sigaranı yakma.
Davet ettin mi?
Oh, oh, evet.
Bir dakika şu sesi kapatalım ya.
Nece konuşuyorlar? Lan bütün bot. Ya
Yok.
Ama de Hitap bence öyle deme. Senin yüzüne şimdi.
Arkadaşlar ya.
Ha geldik mi?
Yo, gelmedi.
Hocam daha adam öldürüyorlar. Biz daha öldüremiyoruz.
98, 97, 99. Ne lan?
Oyun.
Lan hadi atla. Arkadaşlar bakın bende on, benimki rengarenk, onunki sarı.
Niye gitmediniz siz?
Ya ses.
Sen
Arkadaşlar ilkten öldüm. Çok zorlardı.
Bir şey yediniz mi oğlum?
İlk Mehmet öldü.
Bir şey yediniz mi?
Biz gelirken yedik değil mi Hitap?
Evet.
Tamam.
Hitap öldük ya.
Bakayım haritaya. Haritaya bakayım.
Tamam. Daha 10 var biz öldük. Abi var bekletme.
Mehmet bak senin yüzünden öldük ya. Senin bildiğin harita.
Benim bildiğim harita.
Senin dediğin harita.
Ha bak ben öldüm.
Ben suyun içindeyim. Beni vuramaz.
Ben canlanma kartını başlattım bile.
Bak. Bak.
Hitap araba var. Bizim olduğumuz yerde. Hitap senin en sevdiğin silah geliyor.
Uzi. Arkadaşlar benim PUBG'de en sevdiğim silah Uzi.
Hayır başka bir şey.
Uzi çok güzel.
Benim en sevdiğim. Hitap sen hala ölmedin mi?
Yok.
Hala suyun içinde misin?
Evet. Boğulmaktan ölmüş adam. Canlanma. Benim canlanma kartım yok. Ben başka bir dünyaya gittim. Dünyalar bugün.
Ben arabaya doğru gidiyorum.
Araba nerede? O araba.
Hitap git lootlansana.
Ben daha yeni indim. Bak yukarında kim var? Mehmet ya. Neden beni beklemiyor?
Videolarınızı herkes görüyor, bütün dünya görüyor biliyor musun?
Biliyorum.
Dikkatli çekin.
Ha, tamam.
Hitap lootlan da öyle gel.
Aa Mehmet çok sevdiğim şey var. Gel bir yanıma.
Kafa. Kafa.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Kafa. Evet, seni bekle. Tamam, çok iniyorum.
Hı?
O ne ya?
O zaman hızlı gel.
Ha?
O zaman hızlı gel.
Tamam. Bende bu var, yeter mi?
Ne var? Bir tane daha silah alayım.
Ama bende portal yok. Aa, Uzi buldum.
İki tane mi?
Yok.
Hadi silah buldun mu?
Ya bulamadım. Silah yok.
Ne?
Bir tane buldum. O da bok gibiydi. Bir tane silah yeter mi? 120 mermisi var.
Tamam.
Geldim. Adamlar mı geliyor?
Hayır.
Burada adam mı? Var mı burada?
Hı? İstersen arkaya da gidebiliriz.
Teşekkür. Arkaya. Arkaya. Ben burada gözetliyorum.
Arkaya binebilirsin dedi.
Tamam işte arkaya bineceğim.
Binsene.
Ya. Ben gözetliyorum. Düzgün sür arabayı.
Ya ne yapayım? Çarptı. Bir de bakarsan şu motora bin.
Bakayım. Motor bok gibidir şimdi. Ben seni koruyayım. 75, 80 az. 90 az. Şu an 90, 100, 100 hıza gelemiyoruz. Aa, Mehmet! Ağzına ettin. Ama arabada hala sıkıntı yok.
Orada ben çok yürüyorum.
60, 70, 80, 90 ve 100. Sen görüyor musun nerede olduğumu?
Evet.
Arkadaşlar burada hiç adam yok galiba ya. Ama gemiler var.
Ya. Adam şu taraftan adam sıkıyor. Ne tarafta?
Öldün mü? Ne tarafta?
Tam bu taraf.
Tam bu tarafta. Tamam, ben öldürürüm onu çat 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 esmer.
Tam gördüm. Adamı gördüm.
Ama arabanın da ağzına eda ettin. Adam nerede?
Gördüm ben.
Neredesin lan?
Adam şey açtı. Ne açtı biliyor musun? İçinde uçuyor. Hatta iki. İki kişi.
Oo, burada Porsche var. Almışlar.
Bir de adamların yanına gidelim mi?
Uy be Uzi. Mermisi bittik.
Adamlar nerede? Nerede?
Yok, beni sıkıyorlar. Bir dakika dışarı gel. Acil dışarı gel. O yanında var. Tam bu taraftalar. Bir dakika birini baydım.
Adamsın.
Diğerini baydın mı?
Ananı.
Niye?
Hmm.
Adam nerede?
Nerede lan?
Ben de gördüm şu an. İki kişiler bir yanlış şey.
Şimdi sıra bende.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ne seçeceğimi biliyorum.
Tam seç.
<laughs> Ne seçeceğimi biliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın en iyi ben oynamışım. Ha ha ha. Arkadaşlar PUBG oynayanlar abone olur bilir mi ya? Ya bu kadar emek veriyoruz. O kadar emek veriyoruz. Emek. Bu videolara nasıl abone atmazsınız? Nasıl abone atmazsınız? Şöyle arkadaşlar. Bakalım. İşte. Hoppa. Nam nam. Nam tuk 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 tuk. Bu maç arkadaşlar şu an başladı. Seni oynayan şu. Arkadaşlar yani o kadar tabletlerimizin şarjını bitiriyoruz. Sizin için güzel videolar çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bekleyin azıcık. Ben kuzenim Mehmet'i tamam arkadaşlar. Bak arkadaşlar bu kuzenim Mamat işte. Mamat. Kuzenim Mamat.
Bir dakika niye başlat?
Başlat. Al. 1-1.
Niye başlatıyorsun?
Başlattım. Selamünaleyküm. Selam.
Bir dakika sen.
Kapıyı yavaş çekin oğlum. Kapıyı yavaş çekin. Çok kırar niye çekiyorlar?
Mehmet çekiyor.
Adam nerede?
Ya ölmeyin ya.
Adamlar çok güçlü ondan.
Çok kolay. Onlarda 21'lik var.
Ölüyor mu işte o 21'li?
21'li.
Evet bak birisini daha öldürdüm.
21'lik o kadar zor mu lan?
Yo kolay. Niye zor diyor?
Ananı.
Yukarı bak yukarı. Kitap intikam. Bunu aldım. Kitap bize pusmuş.
Selam.
Kitap bir kim öldürdü? Sen mi öldürdün yoksa? Kitap sen kaç kişi öldürdün?
0.
O zaman biz bir öldürdük.
Arkadaşlar Uzi nerede? Uzi, Uzi, Uzi. Şuradadır.
Kitap sen kaç öldürdün? Kitap bizim evde doğduğumuzu unuttun galiba.
4.
Baksana beyaz arkadaşlar.
La 54'lük. Allah'ım. Çok zor.
Çok güçlüler.
Tehlikeli de.
Kim iki tane öldürdü lan?
Benim lan.
Sen mi iki tane öldürdün?
Şaka, 100 tane öldüm.
100 tane öldürsen kazanmıştın. Adamlar pusuya. Pusuya.
Biliyoruz abisi.
Ben şimdi
Öldürün be.
ben öldürdüm ama öldüm ondan sonra.
Kötü olmuş. Yes.
Öldürebildin mi?
Hı hı.
Ya! Dikkatli olun. Adamlar. Psikopat.
Adamlar Robux para yatırmış.
Kim iki tane öldürdü?
Ben değil. Bir. Anan öldürmüş. Ana kim öldürdüyse teşekkürler.
Bak. Benim 10 öldürüşüm var. Kim de öldürdü?
Ya biz
Evet. Evet.
o kadar da kolay mı lan?
Burada al. Evet. Bak 11 oldu orada. Yok bak 11.
Yalancı. Para yatırmış. Yalancı.
Ben ne
Ya biz
Ya.
ölene ağzına tüküreyim.
Ben öldüm. Hatta öldüğümde olan
Ya. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ölürsünüz bok yeriz. Bok yeriz. Kim öldü?
Öleyim ben.
Kim öldü?
Ağzını.
Kim öldü?
Ne diyeyim?
Bak Mehmet'ten daha çok öldürmüş.
En fazla ben öldürdüm.
Var. Bir tane öldürdüm. Oha, birisi bana istek attı. Kabul ettim. Takma ismi. Hazır mıyız?
Sıra benim değil. Sıra benim değil.
Bekle arkadaşlar, bana bir şey istek attı birisi. Biliyor musunuz? Aa, çok iyi oynadığım için.
Belki ben bunu istiyorum.
İstek attı şu anda o oyunda mı? İstek attım şu an arkadaşlar. Pamir. Ufak Pinar.
Ne de? Çocuk gelmedi belki.
Çocuk oyunda ya.
Hadi iyi tapası ver.
Ya çocuk ben oynamak istiyor. Büyük benden. Ya hadi kabul et. Kabul et.
Ben kabul etmek istiyorum.
Lan oyunda mısın? Neysin lan? Seni izlemek.
Ya belki oyunda değil.
Oyunda. Oyunda.
O zaman belki oynamak istemiyorum. Sen.
Bu mu?
Evet.
O zaman neden
İçin.
yattı istek?
Belki sen iyi oynamıştın. Ne o yüzden.
Ay, çünkü dünyanın en iyi oynayan kişi benim.
Eminsin. Lan benim tabla sana headshot atar. Onu nereden biliyorum? Emin misin? Tam 60. Abi adamların işi bitti. Abi adamların işi bitti.
Adamlara bak ya.
Bizde 67'lik var.
Hadi lan bizde 38'lik var lan.
Bizde en fazla. Ya bu artık.
Ya bu ne ya? Uzi gelse daha iyi. Bana kadar
Değil. Atom bomba nükleer gelsin daha iyi. Abi ne istiyorsun? O da adam olmuş. Abinin yeri kalkınca.
O benim işte.
Gerçekten mi?
Evet o bendim. Ben 4 numarayım ha.
Bir.
Adamlar azıcık güçlü.
Maskeli attım.
Ona göre.
Doğru çıktı.
Ne kadın.
İşte bu. İşte bu.
İlk kim öldürdü?
Ben.
Evet. Arkadaşlar.
Ya. Kim öldürdü lan?
Tek kelimede. Yiğit. Oha lan 3 kişi gelmişler.
Biliyor musun?
Tek dişim var. Tek diş canım var. Tek diş canım var. Bak öleceksin.
Emin misin?
Ben eminim abi.
Emin misin?
Eminim abi. Ben öldürdüm.
3 olmuş.
Selamünaleyküm.
Sen kaç oldun?
Selamünaleyküm. 3. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oha bizimki 7 tane öldürmüş.
Bizim kim öldü?
Baksana 7 tane ölmüş ben.
Kim öldü? Ben.
Ben de öldüm.
Nasıl? Ben pusacağım şimdi adamlara.
Mehmet'in nerede olduğunu biliyoruz. O depodan basıyor.
Ben şimdi pusayım da.
Buradan. Ay hiç bilmiyorduk biz sanki orayı. Çık lan yerimden. Burası benim yerim lan.
Ya bir git.
Man. Burası benim yerim man. Orası benim yerim man.
Canım çok az. Aşağı git lan.
Senin canın çok azsa.
Ha tamam canım.
Aa, öldü. Mehmet.
Belki sen de öldün.
Ben ölmedim.
Ya bende el bombası var.
Ne?
Kim öldürdü lan?
Allah Allah. Abi öldüler. Bizde bu kız varken bizi kim yenecek?
Yoksa sevgilim oldu lan kıza.
9, yo 9. 9 öldüren.
Kıza yoksa sevgilim oldu.
Selamünaleyküm.
Yapma. Ne buldum?
Sus lan. Abi, abim lan.
Hile bulmuştum.
<laughs>
Kazanacaktık.
Kızı geçemezsin ki.
Belki geçerim.
Geçemez.
Belki geçerim.
Geçemezsin abisi.
Belki geçerim.
Sen kızan bot.
Sen kaç öldürdün?
Sus abisi.
Kaç öldürdün?
Sen kaç?
Sen kaç?
Sen kaç abisi?
İlk sen söyle, ben söyleyeyim.
4.
6.
Ne yapayım? Kız 11.
Aa, en sevdiğim silah.
Ananı. Neden ölüyorsunuz?
Lan geliyor.
O sen olmaz.
Yok ben dedim. Bir nane yedim. Bir dakika. Arkamda adam. Ya dürbünü açık duyuyor. Hep benimki öyle hile var. Ne? Daha birisi daha bir tane öldürmüş. Öldüremiyorum diye buraya geçtim. Ve öldürdüm.
Amına kod. Kaç tane öldürdün?
Bilmiyorum.
Ya bir yalan. 15'ten azdır tabi.
Yo 14.
15 az.
Belki 15 de olabilir.
15. Ananı avradını. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Öldüm. Hadi kız.
Ali 16 mı?
Lan çok iyiler.
4 kere 4 16.
16 Asya'da kaldı.
Tek kaldı.
Bu bizden değil abisi. Bu bizden değil. Bu bizden değil. Anladın mı?
Nane yedik. Lefaya ölürsiniz ben sizin.
Lefa nerede?
Lefa az kalsın bana vuruyordu.
Tek dişimle öldürdüm adam. Ya bizimki de levhaya geçti.
Aferin. Abi, abi. Abi lefa o.
Levhaya ölmeyin lan.
Abi lefa o. Lefa o. O, ay, ay.
Kazandık. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Lütfen, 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 lütfen bu kadar emek veriyoruz.
Arkadaşlar 12 saat oldu hala sizle konuşmuyorum.
Sanki sen çok konuşan.
Ben konuşmama gerek yok çünkü.
Onu. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar Yiğit kebap oldu.
Bir de bildirim tuşunu da
Arkadaşlar emoji yap.
açmayı unutmayın. Bakın size bir şey söylüyorum. Oruçlu olmayanlar like atsın. Oruçlu olanlar abone olsun. Yani, abi ben çocuk orucu tutuyorum diyenler yoruma yazsın.
Yani öyle.
Hayır, yorum yapsın. Yani paylaşsınlar.
Yorum ya. Evet, yorum, yorum, yorum.
Paylaşın.
Hadi arkadaşlar.
Paylaşmazsanız ben sizin.
Görüşürüz.